Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün böyle bir kromili bir tane oyuncak aldık. Sürpriz oyuncaklıymış. Bakalım ne çıkacak Zeynep, çabuk.
Arkadaşlar bir tane sapı var.
Bakalım. <laughs> Hadi açalım bakalım.
Makasımız da burada. Aç, açamayacağımı biliyorum.
Şu üstten kesebilirsin bak şuradan.
Tamam. Tamam.
Şuradan kes. Elimi kesme. <laughs> Evet, çok güzel.
<laughs>
Bak kolay açtık bu sefer. Dur.
Dur şunu da keseceğim.
Çek aşağı doğru bunu. Tamam.
Çektim. Aa, çıkmıyor.
<laughs> Tamam, topunu açabilirsin sen.
Dur.
Tamam, topunu açalım. Çok merak ettim içinde ne olduğunu.
Dur bunu. Bunu.
Hadi hadi, çok merak ettim diyorum sana. Bırak onu.
Bekle.
Onunla işimiz yok, bırak onu. <laughs> Hadi arkadaşlar da çok merak ediyor. Tamam.
Arkadaşlar beni seviyorsanız like atmayı unutmayın.
<laughs>
Aa, bantı var bunun.
Evet, bantını da sökelim. Yardım etmemi ister misin? Arkadaşlar Zeynep'in eli yandı, ona geçmiş olsun yazın. Ben Zeynep'e söyleyeceğim.
Tamam.
<laughs>
Arkadaşlar ilk tane geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu olurum.
Hadi çabuk aç, hadi. Hadi çok merak ettim diyorum sana.
Tamam. Bir saat açamadım.
Hı, şimdi aç.
Dur bir tane daha bant.
Oo, hadi o zaman.
İki tane bant, iki tane bant yapıştırmışlar arkadaşlar.
<laughs> Hadi bakalım.
Ya çok zor bunun açılması.
Hı, tamam şimdi aç.
Arkadaşlar bantlar çok çok zor açılmış.
<gasps> Bir şey gördüm ben Kuromili.
Oo, yapbozu çıktı.
Ne çıktı? Başka ne çıktı? Aa, yapboz çıktı. Çok güzel Zeynep.
Evet çok güzel.
Kuromili yapboz.
Bayıldım. Arkadaşlar.
Bak. <laughs> Çok güzel.
Çıkı değil.
Değil miymiş?
Anne, hepsi içinde. Bunun içinde.
<gasps> Bakalım ne var içinde. Aç. Hoppa. Ne çıktı? <gasps> Ne çıktı?
Bunlar çıktı.
Hepsini göster bize tek tek.
Bak arkadaşlar bir tane toka çıktı.
Stickerlara bak Zeynep, stickerlara bak. Çok güzel stickerları var.
Arkadaşlar. Bir tane de böyle tavşanımız var.
Bayıldık. Tavşan şeklimiz var.
Böyle.
Bir tane O harfi var.
Böyle
Bir tane Y harfi var.
bir.
Bir tane de üç var.
Evet.
İki tane mi hamur var? Bir tane mi var?
Bir tane var.
Bir tane hamur var. Şekerimiz var.
Bir de masa süsümüz var.
Tokamız var.
Benim bir sürü masa süsüm var arkadaşlar.
Kuromi masa süsümüz. Çok güzel. Beğendin mi?
Evet.
Hı.
Arkadaşlar bundan benim bir sürü var.
Hı, bir sürü mü var?
Evet.
Evet, çok güzel. Hadi yapbozunla da oynarsın. Güzel güzel olur mu? Ben yapboza bayıldım. Bayıldım.
Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
<laughs>